Merhabalar arkadaşlar. DanDan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 15 efsane ol kariyerine başlıyoruz. Geçenki videomuzda menajer ol, menajerlik kariyerine başlamıştık. Yani menajerlik kariyerinde yapmıştık Sivasspor'la. Ama üzücü bir haberim var arkadaşlar. Sivasspor kariyerini ben kaydetmemişim. Sivasspor'la yaptığımız kariyeri ben kaydetmemişim arkadaşlar. Ya böyle bir hatamız oldu, kusura bakmayın. O yüzden ilerleyen günlerde eğer vaktim olursa, ya muhtemelen olmayacak, vaktim olursa ya bir pes 15 başka bir takımla veya Sivasspor'la yeni bir kariyere daha başlayacağız arkadaşlar. Şimdi efsane ol kariyerimize başlıyoruz. Profesyonelde oynayacağız yine arkadaşlar. Para birimimiz euro. Maç dakikası 6 dakika olsun. Kendimiz oluşturalım oyuncuyu da. Türk olsun arkadaşlar. Evet. Oyuncumuzun adı DanDan. Evet arkadaşlar. Forması Dan. D nokta Dan olsun. Evet. Görünümüne gelelim arkadaşlar hemen. Yani biraz atacağız kafadan tabi. Şekilsiz olsa da yani yapacağız. Bu çok farklı oldu. Herif sert durdu ya. Çok sert durdu hem de. Bayağı sert durdu yani. Bu şekilde top sakalı vermiş olsun. Kahverengi mi ya? Renklere gel ya. Mor renk. Siyah renk. Şimdi güzel oldu gibi. Bir de saç yaptık mı adama müthiş bir şey olacak. Hadi bakalım. Şu şekilde saç güzel gibi duruyor ama başka modelleri var mı ki?
Bu da güzel gibi durdu ama biraz aşağılara bir bakalım. Bu güzel arkadaşlar. Bu güzel oldu. Şekil durdu biraz. Bu şekilde biraz kızıl gibi olsun. Değişik bir renk olsun. Boyumuz 1.90. 1.92 olsun. Kilomuz 78 olsun. Öbürkülere karışmayalım arkadaşlar. Forma stilimiz. Şimdi krampona gelelim. Krampon, şöyle güzel bir krampon seçmemiz lazım. Adidas. Bunlar güzel duruyor. 10. 10 aklımızda kalsın arkadaşlar. 10 numara. Nike. 24. Bu da olabilir. Bence bizim adama yakışacak bir renk mavi olsun ya. Ya da yeşil mi olsun? Adidas'ın mavilerinden olsun bence. 10 numara olur. 10 numara güzel. Her ikisinde de bileklik olsun. Bilek bandı rengi, forma rengi beyaz, siyah ve bej ne ya? Forma rengi olsun bilek rengi de. Bilek bandının rengi de. Ayak bileği kapalı bu. Kışın giysin ve siyah renkte olsun bence.
Evet. İkisini de kapalı olsun. Tişört kolu. Evet, yazın kısa, kışın uzun olsun. Tişört eteği dışında olsun. İçinde değil. Standart olsun, evet. Az da olmasın, şey de olmasın. Standart iyidir. Kapalı olsun bu da. Tamamdır arkadaşlar. Görünüm gitti, oyuncu adı gitti. Harekete gelelim. Kambura yatma. Bu güzel. Kol hareketi. Bir de tam iyidir. Top sürmede oymuş. Koşmada önüne baksın. Kol hareketi böyle koşulmaz. Bu iyidir. Köşe vuruşlarında böyle kullanılmaz köşe vuruşu. Yok. Bu olabilir. 2 olabilir. 3 de olabilir. 4 olmaz. 5 bakayım. Bu olmaz. 6 olmuyor. Ya 2 ya da 3. 3 olsun. Serbest vuruşlara bakıyoruz. Bu olabilir. Biraz abanma şekli ama. Bakalım. Yeter. Olmaz. 5 olabilir. Ronaldo. Cristiano Ronaldo gibi vuralım ya. Farklı bir şeklimiz olsun değil mi? Hiç giremiyorum. 12 olsun. Penaltı vuruşları 3 olabilir. Yok. 3 olsun. Gol sevincine, evet. Bu çok önemli. Arka numaramızı gösterelim. Şu 14'ten falan olabilir. Şekil oldu ama oyuncular yani gol sevincini seçerken biraz sessiz kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, ben de bunu arıyordum. 3 ayağımız sol mu sağ mı, sol mu sağ mı derken sağda karar verdim. Ne olalım biz? Kaleci olalım. Hiç beklemediğimiz bir şey değil mi? 10 numara olsak olmaz. Klasik 10 numara olmaz. 10 numara. Bundan hedef adam, sahte koşu, fırsatçı golcü. Hedef adam olalım. Ben kurnaz. Kurnaz diyorum. Ve evet, 69 gücündeyiz arkadaşlar. 17 yaşında. DanDan. Bakalım hangi takıma transfer olacağız? Biz seçeceğiz. Ben diyorum ki PTT 1. Lig'den başlayalım ki oynama fırsatımız fazla olsun. Ve 1461 Trabzonspor'la sözleşme imzaladı. DanDan.
Forma numarası isteyebiliyor muyum? Pas vermeden alıp top sürmeye verelim bütün hepsini. Defanstan alıp şut çekmeye verelim bütün hepsini. 10 numara iyidir ya. Evet, hazırlık maçına gitmemiz lazım ki bizi teknik direktör görsün, gücümüzü görsün. Paylama. Bu nasıl bir isim ya? Nasıl bir takımla maç yapıyoruz ya? Bari ilk maçı alsa. Biz antrenmanımızı seçtik ve maça gidiyoruz. Büyük mücadele. Formumuzu seçelim. Bu iyidir. Bizim de bu olsun. Bizi almış mı ona bakayım da ben. Bizi almış. Ama nerede oynatıyor? Bizim mevkimiz orası değil ki. Yanlış yerde oynatıyor. Kurnaz diye mi acaba? Yok, Kurnaz'da da forvette gösteriyordu beni. Arkadaşlar bir karışıklık oldu. Ya teknik direktör biraz üşütük kafası ya da bizi beğenmedi. Geri oynattı. Allah Allah. İlk maçımızda öyle düşündü. Demek ki bizi o şekilde takip verecek. Yani yönetecek. Bakalım nasıl olacak. DanDan topu aldı ya. DanDan çalımını attı verdi. DanDan top istiyor. Top nasıl isteniyor ya? Ve çıktı korner. Top isteme nasıl acaba? Bana atacaksınız mı topu? Top bana gelecek mi acaba? Ben top istemeyi şu an bilmiyorum arkadaşlar. Top bana gelmiyor o yüzden. Ya gol bulamayacağız herhalde. İyi, top istemeyi buldum. Kazanamadık ama. Bizden kaybettik. Teknik direktör şimdi biz cezalandırdık falan. Bize atın bize. Gel gel gel, çok güzel. İndirdi, harika. Çalınma onu, yapma bunu. Yapma bunu DanDan. Basıyor DanDan. DanDan basıyor. 1461 Trabzonspor gol arıyor.
Etkili bir atak şansı şimdi. Orta açarsa tehlike. İçeriye baktı Beratti. Kaleci yumrukladı. Hemen ileride pas isteyen DanDan var. DanDan ileride bomboş olduğunu söyledi. DanDan topu aldı. DanDan ileride arkadaşı bomboş. Harika düşündü. Kontrol edemediler. DanDan bastı. Mükemmel düşünmüştü arkadaşını. Fabiano ileride. Fabiano'ya doğru. Kaleci kalesine dikkatli ama top dışarıda. Fabiano yetişemedi. Kaleci kaleci vuruşunu kullanacak. Pas vererek kullanmayı tercih etti. DanDan pas istedi ama nereye? Çok kötü yere oynadılar. Emanuelson. Castriga. Nasıl bir isimdir o? Ya ben söyleyemedim. Telaffuz hiç iyi değil İngilizce. Arada boşum dedi. DanDan bomboşum dedi. Vermedi, pası kaptırdı. DanDan tek pas. Tekrar DanDan. DanDan gitti. DanDan. DanDan hızlı. Topu kaybetti DanDan. DanDan bomboş olduğunu söyledi arkadaşlarına. DanDan boşum diye el kaldırıyor. DanDan ne yapıyorlar? Dandan'ı görmüyorlar ki bunlar. Top önüne aldı. DanDan gitti. DanDan topu geçiremedi. Görmezler tabii sen böyle yaparsan. DanDan tekrar top istedi. DanDan al at şu topu bana ya. Bir gol atamadan oyundan alacak teknik direktör. Çok güzel indirdi ama offside. Hakem offside kararını verdi. Bakıyoruz DanDan bir adım daha önde olsak hiçbir şey olmayacak. Bakıyorum DanDan yine top. Güzel pas verdi DanDan. Arkadaşlar yayın yarıda kesildi, kusura bakmayın. Çok güzel pas verdi DanDan. Topu dışarı vurdu. Müthiş ataya kaçırttırdı. Tekrarını izlemek lazımdı ama artık geçti. DanDan bu sefer arkadaşlarıyla iyi paslaştı. Tekrar arada kaçtı. DanDan arada. DanDan pas istedi. Topu aldı. Kaleye yönüne döndü. Vurdu. Dışarı vurdu DanDan. Dandan'la gole yaklaştı. 1461 Trabzon kötü noktadan vurmuş ya. Yanlış yapmışız. Çok yanlış. Keşke vurmasaymış.
DanDan kanatta. At topu. Çok güzel. Geç ondandan. Geç ondandan. Ya da geçme, arayı ver. Mükemmel asist geldi mi? Korner mi? Ne güzel pas verdi DanDan. O güzellikte şut ama dışarı vurdu. Yani efsane 10 numara olurmuşum. Yanlış seçmişiz. DanDan aradan kaçmıştı. DanDan top önüne aldı. Ayak dışı bir şut geldi. Kalecinin kucağına. DanDan bastı. Müthiş bastı, kazandı. DanDan arada. DanDan arada kaynadı. DanDan topu çekti. Kaleyi gördü. Gelişine bir şut. Ne yaptığımı ben de anlamadım dedi DanDan. Şu tipe bak. Kaleye yön dönükken şut çekiyor. Orada geriye verse daha etkili olabileceğiz ve oyundan almış zaten. Ve arkadaşlar bu şekilde bir maç görüyoruz. Oynasınlar bakalım nasıl oynayacaklar. Canberk Dilaver top aldı gidiyor. Kaan Gücü. Kaan Güdü. Kaan Güdü. Çalım verdi Yaser. Yaser kaldırdı. Kaan Güdü gelmedi. Müthiş müdahale Marco'dan. Ama baskı geldi. 1461 Trabzonsporlardan etkili bir oyun geliyor. Hızlı bir pas. Beloni. Beloni çalımında. Beloni gitti. Pası çok güzel kaleci. Oğulcan Gökçe. Kaan Güdü yaptı. Kaan Güdü patladı. Berat'ta. Berat'ta. Gol verdi hakem. Hemen kullanacaklar. Ceza sahası alanı kalabalık. Ferre kaleye doğru gitti. Kaleci Oğulcan Gökçe. Hemen eliyle oynadı. Ali Küçük. Ömer'le paslaştı. Ali Küçük tekrar verdiler. Çok karıştı ortalık. Mükemmel bir pas. Berat diye gelmeden kaleci Oğulcan. Tek top oynuyorlar Oğulcan. Ömer Tunç. Ömer Tunç, Oğulcan. Ferhat Yazgan. Canberk Dilaver. Canberk Dilaver gidiyor. Tek toplarla paslaşıyorlar. Ferhat Yazgan. Oğulcan. Ömer. Ömer. Verdi. Ali Küçük. Tek paslar. Harika orta geldi. Ali Küçük gitti. Ali Küçük yerden pas. Şut! Korner. 1461 Trabzonspor gole çok yaklaştı. Korner. Canberk Dilaver içeriye baktı. Ortası Ali Küçük vuramadı. Top boşta kaldı. Hemen müdahale kafayla geldi. Gerilerden bir orta. Bir kafa gol. 1461 Trabzonspor Kaan Güdü'yle. Harika bir pasla golü buldu. Hiç beklemiyorlardı. Ondan uzaklaştırmış olduğu top. Tekrar doldurdular. Burada müthiş bir arkaya sarkmıştı Kaan Güdü. Mükemmel zıpladı kafaya ve gol attı. 79 numaralı formasıyla. Kaan Güdü'nün atmış olduğu golle 1461 Trabzonspor Faila Dol Birliği karşısında 1-0 yaptı ve maçı kazandı diyebiliriz. Maç bitti arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Diyecektim ki faul olmuş orada. Şimdi bitti maç. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Maçın adamı seçilememişiz. Puanımızı da göremeden direkt ileriye geçtim. Bakmadık yani, antrenman maçında 1-0 yaptık. Ama takıma çok bir şey kattığımızı düşünmüyorum ben. 3 yıl sözleşmemiz var 1461 ile. Birinci yılındayız. Kurnaz'ı seçtiğime pişman oldum. Asist yapamadım. Mükemmel paslar verdim aslında ama son zamanlarda asist yapamadım. İlk maçımız Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ileymiş arkadaşlar. Video uzun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videoyu kesmek zorundayım. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı, artı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yazmayı da unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Yani DanDan kanalından herkese güle güle.